Biz aslında hazırlıklarımızı yaptık, zaman erken diye açıklama yapmadık. Yakın zamanda yapacağız. Ama burada sizin aracılığınızla en azından açıklamış olayım. Evet. Canlı kilogram büyükbaş için erkek hayvan olursa 30 TL, düve dediğimiz hayvan olursa 29 TL, inek dediğimiz hayvan olursa büyükbaş 28 TL, küçükbaş erkek tokluda ise 35 TL canlı kilo, dişi olursa 30 TL, koyun dediğimiz hayvan cinsi olursa küçükbaşta 30 TL. Hisse olarak baz aldığımızda küçükbaş 1500'de 2500 TL aralığında. Geçen yıl bu fiyat aralığımız 1500 ile 2000 TL aralığındaydı. Bu yıl yine 1500 TL'ye de kurbanlık var. Ama iyi bir kurbanlık alayım isterse vatandaşlarımız 2500 TL'ye kadar küçükbaş fiyatları çıkıyor. Yine büyük çok fark var Sayın Başkanım.
Kesim, parçalama vesaire onlar da ayrıca fiyat herhalde, değil mi?
Evet, onlardan da bilgi vereceğim. Evet, büyük başta geçen yıl 2000 ile 3000 TL aralığındaydı. Bu yıl ise 2500 TL ile 3500 TL aralığında. Bu aradaki 1000 TL'lik makas işte örneğin bütçesi yeterli gelmiyor. Çok iyi yetişmiş hayvan almıyor. 2500 TL civarında hisse oluyor. Ama maddi durumu iyi olan kardeşlerimiz de en iyi hem hayvan cinsi hem etli hayvanı alıyor. Onlar da 3500 TL civarında bir hisse için bedel ödüyorlar.
Kesme parçalama dahil olunca nasıl olur?
Değil. Kesim fiyatlar geçen yılla aynı. Bir küçükbaş hayvanı kesip 4 veya 8 parçaya ayırdıklarında kasaplar 150 TL hizmet bedeli alacaklar. Bir büyükbaşı yine kesip 4 parçaya ayırmak için 750 TL toplam üretim için fiyat alacaklar tüketiciden. Geçen yılda bizim açıklamış olduğumuz rakam 150 ve 750 TL idi kesim için.
Daha fazla küçültmesini isterse kurban sahibi o zaman arasında mı anlaşacak yok?
Şöyle zaten genelde parçalama kasaplar bu olağanüstü bir parçalama yapamazlar. Onlar sadece işi hızlandırmak adına örneğin 4 der, 5 der, 6 der onu yapar.
Dörde bölüp bırakırlar.
Detaylı eğer parçalama isterlerse bizim parakende satış yapan kasap kardeşlerimiz var. Onlar hayvan bir gün dinlendikten sonra detaylı parçalama yapıyorlar. Bununla ilgili ayrıca bir ücret alıyorlar.
Evet.
Yani örneğin bir büyükbaşı 500 TL'ye, bir küçükbaşı 50 ile 100 TL arasında o söylediğimiz kriterlerde hizmet veriyorlar.